Annenle problemlerin var mı? Babanla yıllardır görüşmedin mi? Ya da babandan çocukluğunda hiç şefkat görmediğin için erkeklere karşı öfken ve nefretin mi var? Annenden çok aşırı bir anaçlık gördüğün için annen gibi kadınları mı hayatına çekmek için çabalıyorsun? Bunları aşabilmen için annenle ve babanla olan ilişkini tek tek madde madde ortaya koyman gerekiyor. Bunun için önerebileceğim birçok danışmanlığımda yaptığım gibi hadi eline bir ajanda al, otur. Annenle olan, babanla olan tüm ilişkini bugüne kadar, bu anki yaşına kadar çocukluk dönemin önemli bir şekilde mutlaka ağırlıklı olarak neler yaşadığına dair iyi veya kötü lütfen kendinle, gerçeğinle yüzleş. Devamında danışmanlıklar için beni ve ekibimi arayarak neler yapılabilir hep birlikte konuşabiliriz.